Girizgah yaptım, tekrar edeyim. E, Türk Silahlı Kuvvetleri e, artık yurt dışında da çok etkin. Ve Türkiye'de artık o işte eski Türkiye, Amerika'nın o geri döndüğü Türkiye'de değil. Geri döndüğünde aynı Türkiye'de bulamayacak. Ee, inşallah umudumuz da o zaten. Ee, bu acaba birilerini rahatsız mı ediyor? Şimdi e, Kemalizm, yok işte irtica, e, bunlar bunlar maske olarak da kullanılıyor gibi. E, ne dersiniz Coşkun Başbuğ? Sizin yorumunuz nedir bu işe?
Şimdi e, birilerini elbette rahatsız ediyor. Yani Türkiye'nin şu an takındığı tavır Almanya'yı mı mutlu edecek? Fransa mı bundan hoşnut olacak? Veya Amerika arkamızdan sırtımızı sıvazlayıp aferin doğru yoldanız mı, e, yolda mısınız mı diyecek.
Hı hı.
Neden? Çünkü kurdukları kurulu düzen, oyun bozuluyor. E şimdi bu rahatsız olanların iki tür şansı var sizi durdurmanın. Bir, asker güç çıkarırlar karşınıza. Bilek güreşidir, yiğit meydanıdır. Sizi cebren durdururlar.
Ama bunun maliyeti olur. Maddi anlamda bir maliyeti olur.
Bedeli olur, maliyet olur. Ama bunu da maliyete dökmek için elde bir takım donelerin olması gerekir.
Hı hı.
Avrupa'da Avrupa ülkeleri askersizlikten kırılıyor. Niye çapulcu sürülerini tarlaya sürüyorlar? Elde asker yok. Avrupa'da bütün gençlik günlük alkolün batağına, uyuşturucunun batağına hı hı. düşmüş, günlük yaşayan bir kitle durumunda. Neyi savaştıracak benle? Kimi savaştıracak? E şimdi o gitti. Geriye ne kaldı? Saray entrikaları. Eldeki kriptoları mayın tarlasına sürmek.
Hı hı.
Şimdi kripto diye özellikle vurguluyorum. Çünkü Türkiye'de şu an hiçbir şey tesadüf değil. Hatta buna daha bir geniş pencere çizmek gerekirse dünyada bir mantar tabancası asla tesadüfen patlamıyor. Yani Myanmar'daki darbe girişiminden tutun, Amerika'daki bir basit zenci hadisesine kadar hı hı. her şey bir planın, bir organizenin parçası. Ama burada esas ateşin yandığı merkezi pivot noktası bu işin Anadolu. Çünkü çok iyi biliyorlar. Anadolu'da siz bu Türkiye'nin şu an göstermiş olduğu iradeyi yıkarsanız Japonya'ya kadar dümdüz gidersiniz. Bunları kendi ifade ediyor. Vatikan raporlarında var. Asya'nın anahtarı Türkiye'dir, Türkiye'nin anahtarı İstanbul'dur. Bura ele geçmeden biz bu oyunu kazanamayız diye kendi aralarında yaptığı toplantı tutanakları var. Şimdi böyle bir mantıkla oyunun bittiğini kimse düşünmesin. Bakın on beş Temmuz sonrası değerli hocalarımla defalarca programlara katıldık. Herkesin kullandığı ortak cümle şuydu. Tehlike geçmedi. Yapılacak daha çok iş var. Bu mücadele uzun soluklu bir mücadele. Özellikle de FETÖ konusunda. Şimdi ben bu bildiri gecenin kör vakti yayınlandığında elime şöyle aldım.
Hemen sıcağı sıcağına elime geçti. İncelediğimde doğrudan ilk verdiğim kanaat ve not FETÖ operasyonu ve darbe girişimi dedim. Niye? Yüce Türk milleti diye başlayan ifadeler hep bir şeylerin hazırlığıdır. Ve bu doğrudan buram buram darbe kokan, darbe tehdidi kokan e, kelimelere baktığınız takdirde hiçbirinin tesadüfen değil, bilerek bir merkez tarafından kaleme alındığını görebilirsiniz. Görmek isteyen gözler.
Bu da mı e, o bir merkez tarafından alındığı intiba oluşturuyor sizde?
Daha ilerisini söyleyeyim. Amerika'da hani Watergate skandalı vardı. Bir anda gizli bütün çarşaflar ortaya döküldü. Sykes-Picot diyoruz. İşte e, Bolşevik devrimi, ihtilali Rusya'da yaşanmadı, yaşanmasa bundan hiç haberimiz olmayacaktı. İhtilal oldu. Bütün o Kremlin kasaları ortaya döküldü. Biz Sykes-Picot'u öğrendik. Gelecekte Amerika dağılacak. Buna hazırlıklı olun. Amerika çökmek üzere olan bir devlet. Bir ya, devlet diye özür diliyorum, geri aldım lafımı. Bir yapı. Bu yapı dağıldığı an bu yayınlanan bildirinin birebir İngilizce metnini biz C I A'nın kasalarında bulacağız. Bunu biz kaleme aldık ve ilgililerine verdik. Hadi bakalım mayın tarlasına diye.
Hı hı.
Bu bir fiil C I A'nın yaptığı bir operasyon olarak görülmeli. Hı hı. Çünkü zaten küresel akıl dediğin akılda aslında hep benzer ve aynı akıl olduğunu görüyorsun. Her coğrafyada aynı oyunlar. Birbiri kopyası oyunlar. Hı hı. Ve bu metni ilk aldığımda doğrudan adres buradır dedim ve ilk attığım sosyal medyadan tweet şuydu. Mehmet Hocam'ın yanında ahkam kesmeyelim alanına girerek.
Yok, estağfurullah. Estağfurullah.
Bu bildiride hukukun soracağı çok soru var. Savcılarımıza duyurulur dedim ben gecenin biri. Neden? Çünkü doğrudan işlem yapılması gereken bir belge, evrak. Neden işlem yapılması gerekir? Çünkü eğer bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu soruşturmayı yürütüyor olmasaydı, şu an bu gözaltılar yapılmasaydı, inanın arkasından kar topu gibi gelen benzer girişimler görecek idik.
Hı hı.
Halen de göreceğiz, onu söyleyeyim. Hı hı. Bakın e, dikkatlerden kaçtı. Bildiri yayınlandı. Saatler sonra yeni bir bildiri çıktı ortalığa. Gece yayındayım. İsim Deniz Aslanları. bin dokuz yüz yetmiş altı
O da şey ama değil mi? Zaytung mu çıktı o da? O, o, o da Zaytung.
Zaytung tabii ki. yetmiş altı ve seksen dört arası mezunlar Deniz Aslanları diye bir grupmuş.
Hı hı.
Ve bu grup benzer cümlelerle farklı bir bildiriyi sözde yayınladı.
Şimdi orada ben biraz önce Sayın Yardımcıoğlu'na sordum.
Şimdi bunlar,
Ee, burada ana amaç bir bildiri yayınlamaktan öte daha genç e, işte bazı subayları, o genç subaylar rahatsız manşetinden hareketle bu mudur yani?
geleceğim oraya. Amaçlardan biri o. Biri o ama farklı bir nokta daha var. Oraya da birazdan geleceğim.
Şimdi bu deniz aslanlarının bildirisi ortaya çıktı. Şimdi ilk defa duydum.
Hı hı.
Meslekteyiz.
Yok, Zaytung çıktı zaten. O para, parodi çıktı o iş.
Zaten bunlar ne zaman aslan oldu? Bu aslanlar FETÖ döneminde nerelerdeydi? Bunu cevabını veren bilen yok.
Hı hı.
Şimdi burada az önce İbrahim Hocam bir kronoloji sıraladı.
Hı hı.
Şimdi oradan yaklaşırsan bulmacayı çözersin.
Hı hı.
yirmi dört Mart Harp okullarındaki irtica söylemi. Bakın irtica evet.
Hı hı.
O kadar ucu açık, boş bir kavram ki buradan devlet, buradan kurum o kadar çok yer aldı ki hı hı. Neye göre irtica?
Ve nedir irtica?
İrticanın tabanı ne? Şimdi Anadolu kadınları, Anadolu annelerimiz, Anadolu bacılarımız bildiğin Yemeni yazma yaşmak, benim anamda da, benim anneannemde de Osmanlı geleneği Yemeni yazma yaşmak vardır.
Hı hı.
Şimdi benim törenime geldi bunlar. Bunu böyle giyindi diye, irticai faaliyet diye şerhi düşersen sorarlar sana. Ne tür bir örgütsel faaliyetini gördün ve neye istinaden sen bu raporu tutuyorsun derler. İşte bu kargaşa kalksın diye ortadan haklı olarak bir tepkiyle dediler ki bunun altını dolduralım.
Evet.
Yani bu kişinin yorumuna değil, hukuk maddesinin esaslarına göre belirlensin dediler. Hı hı. Bu köpürtüldü yirmi dört Mart. yirmi altı Mart iki gün sonra bir anda amiral görüntüsüyle Türkiye'de gündem oluştu. Şimdi bakın amiral konusu şu an soruşturmada. Ama bana bir tek şey hatırlattı. yirmi sekiz Şubat öncesini. Fadime Şahinler,
Acmendiler.
Şu cübbeli amiral değil mi?
Müslüm Gündüzler, evet.
Cübbeli amiral meselesi.
Evet.
Evet.
Acmendiler.
Şimdi
Şimdi ne oluyor da yani ne oluyor da dururken e, böyle bir tarikat giysisiyle bir amiral görüyoruz bizler?
işte bir soru işareti koymak lazım. Yani soruşturmada yönlendirmeyelim.
Hı hı.
Ben arka planda farklı şeyler çıkarsa şaşırmamak gerektiğini vurgulamak için özellikle şey yapıyorum.
Anladım. Anladım.
Şimdi
Hızlıca toparlayalım o zaman. Zamanda doğru kullanalım.
otuz, otuz, otuz Mart dört gün sonra e, bu bahsettiğim kumpasın medya ayağı Sözcü Gazetesi Hı.
Hı hı.
Saygı Öztürk. Bir anda durduk yerde ne hikmetse Atatürk isimleri ve resimleri kurs yönetmeliklerinden çıkarıldı diye bir maksatlı ısmarlama yazıyı altını imza attı. O yazı demiyorum bakın, altını imzaladı.
Hı hı.
Bir anda bu tartışıldı. otuz biri bir gün sonra bir anda Atatürk ilke ve inkılapları tarih dersi kaldırıldı söylemi köpürtülmek istendi. iki Nisan'da işte bugünün de zaten hazırlayıcısı olan yüz yirmi altı tane diplomat isimli şahsın aynı mantıkla bir bildiri yayınladığı gündeme düştü.
Hı hı. Hı hı.
Bakın aslında e, hani dedin ya ne amaç, genç subaylar mı diye.
Evet.
Bu bir yan amaç ama orada esas amaç şu. Siz şimdi bu bildiriyi tek başına ele aldığınız takdirde önemsemezsiniz. Niye? Ne olacak? Yani bildiriyi yayınladığında ne elde ettin? Bunun sorusunu sorarsın sen o yayınlayanlara. Bunu, bu soruya onların da vereceği cevap yok. Niye peki böyle bir şey yaptılar? Bir mekanizma onlara önüne koydu yapacağı işi ve görevi. Hı hı. Peki o mekanizmanın muradı ne burada? Önce yüz yirmi altı diplomat, ardından yüz üç, yüz dört amiral, belki bir hafta sonra işte iki yüz doktor, Tabipler Birliği, ardından iki yüz bir meslek grubu.
Hı hı. Kapıcılar.
Bu düdüklü tencere gibi doldura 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 bir patlama noktasına getirmenin hazırlıkları.
Hmm.
Devlet burada refleksi gösterip de eğer bu soruşturmayı açıp önünü kesmese, hı hı. ki keseceği halde bunu deneyecekler, bu iş çok farklı yerlere gider.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.